Hala da bir tripod. Çok yakındayım. Ay çok dağınık ya. Of. Yeter.
Ne oluyor ya? Ne oluyor be? Beni ayağa kaldırdınız. Günü, haftanın ilk günü ne oluyor ya? Moda konuşun burada, moda tartışın. Yeterin artık.
Sen de çık şuradan. Tam da var ya, aynanın karşısına oturmuşum, arkamdan cin geçse haberim olmayacak. Sevgili Eda Yaman, senin yüzünden, senin videolarını izlemeye başladığımdan beri yine cin korkum başladı. Ee, evde sürekli cin dolaşıyormuş gibi hissediyorum. Ya da aynı senin dediğin gibi böyle bir şey editlerken arkamdan cin geçecek diye çok korkuyorum. Ne aldın diye soracak olursanız Black Friday'dan bahsedeyim önce. Pull and Bear'dan bir tane polar ceket aldım. Bir tane mont aldım. Ee, Trendyol'dan böyle otuz liraya Foreo çakmasını aldım. Yapacak bir şeyim yok yani. Foreo'lar bin lira falan. Foreo bana sponsor olana kadar böyle devam edeceğiz. otuz liraydı. Hatta yanında da böyle hani iki ucu taşlı bir şey var, böyle soğukta tutuyorsunuz onu, sonra yüzünüze şey yapıyorsunuz ya. O, ondan hediye ediyorlardı yanında. Yani otuz lira, inşallah kanser olmam. Onun dışında ne var? Ee, şey aldım. Adresini. French press aldım. Bizim evdeki French, French press kırıldı. Ve French press'ler çok pahalı. Yani en küçükleri, kalitelilerinden bahsediyorum. Marketlerde satılan plastik on beş liraya satılan şeylerden bahsetmiyorum. En kaliteli ama küçük olanlar elli liradan başlıyor. Ben de ne zamandır içimde böyle bir bambu, bambu marka French press almak istiyordum. Sonra baktım indirimde gördüm. Aldım valla. Şimdi French press açacağız. Biliyorsunuz ben tam bir kahve manyağıyım. Yes. Kırılmamış ama ben kıracağım galiba. Çünkü açılmıyor. Ya Rabbim ya Resulallah. Çok seviyorum. Bakın şunu yapmak çok mu zor ya? Şu ya Allah aşkına koyuyorsun saçma sapan. Yok burasından demir altın, yok işte rose gold bilmem ne. Buraları siyah kaplama plastik, üzeri bilmem ne. Yeter ya. Dümdüz camı dökeceksin abi. Cam yapacaksın. Üstüne de bir tane sade bir üstlük. Tamam. Bu ne? Ya bu diğerleri ne? Tabi biraz pahalıydı. Ama yapacak bir şey yok yani. Ben bunu ne kadar aldım? Kargosuyla birlikte altmışa mı aldım? Neydi ama indirimdeydi. Ve kocaman, tam benlik, hatta aile boy bu yani. Buna bayağı bitki çayı yapıp falan içersin. İçilir yani. Bir de böyle şeylerde paraya kıymamak gerekiyor bence. Çünkü ben bunu yani kırılmadığı sürece bir ki kırılacağını zannetmiyorum. Kırılmadığı sürece herhalde ölene kadar kullanabilirim. Hani fonksiyonunu yitirecek bir şey değil çünkü.
Günaydın. Günaydın. Günaydın, sabah şerifleriniz hayırlı olsun arkadaşlar. Müziği kapamayı unuttum. Allah beni de kahretmesin gerçekten. Sanki hiçbir şeyim yokmuş gibi üzerime habire bu yeşil şeyimi giyip duruyorum. İnanmıyorum. Ama en çok sevdiğim şey bu, o yüzden giyiyorum. Bir de bu aralar gerçekten hiçbir şey paylaşmaya modum yok. Yani mutsuz değilim, hiçbir sorun yok, her şey yolunda. Hatta çok mutluyum. Ama böyle bir şey paylaşmak istemiyorum. Ama bunu giyince böyle bir story atasım geliyor, böyle bir video çekesim geliyor. Sanırım psikolojik olarak o yüzden bunu giydim. Video çekeceğim diye. Ama yapacak bir şey yok. Siz bunu kafanızda böyle kırmızı gibi düşünün. Bu vlogta ne olabilir? Size anlatayım. Kargo açılımı olabilir. Pull and Bear'dan kargo bekliyorum. Hatta az önce bir tane kargom geldi. Açmadım, sizle açacağım. Ondan sonra ders çalışma olabilir. Ve mağazamın yeni ürünleri stoğa gelecek bugün. Onları paylaşacağım. Siz bu videoyu izlerken stokta olur mu? Bilmiyorum. Ee, çünkü hemen bitiyorlar. Ama ben de hemen stok yenilemeye çalışıyorum. Size de ürünleri gösteririm. Şimdi ilk baş kargo açalım. Konuşacak çok şey var. Bir hafta boyunca konuşuruz yani, değil mi? Dün vlog çekmeyi unuttuğum için dün yaptığım çoğu şeyi size gösteremedim. Ama bugün benzer şeyler yapacağız. O yüzden sıkıntı yok. Dün en son kargo açtık. Ondan sonra ben e, ne yaptım? Yeni ürünleri Shopier'de dükkanıma satışa koydum. E, stok açtım. Ondan sonra markete gittik. Marketten geldik. Sonra da işte vakit geçti. Gece de kargo yaptım. Sonra sabah o kargoları götürdüm. Sonra eve geldim. Sonra ofise gittim. Sonra ofisten sonra Nişantaşı'na geçtim. Oradan bir dergi aldım. Şimdi eve geldim. Kargolarım var. Kargom var. Yine e, Pull and Bear'dan aldığım iki tane mont var. Daha doğrusu biri ceket, polar ceket. E, bir de mont. E, polar ceketi mağazada denemiştim ve çok hoşuma gitti ama montu denemedim. Şunları açalım. Umarım montu kesmedim. Umarım montu kesmedim. Montu kestiysem yazık oldu yalnız. Rengi tam istediğim gibi. Kumaşı bir tık parlak. Ama yapacak bir şey yok. Dar olacak sanki. Keşke X large al. Yo. Bir dakika, aynada bakalım gel. Beğendim, tam istediğim gibi. Bayağı güzel. Bayağı güzelmiş ya. Böyle bir şişme mont arıyordum ne zamandır. Mont reis olmaya aday mıyım? Bence evet. Anne. Gel.
Güzel değil mi? Mağazada ha, çünkü mağazada üzerimde kalın bir şey vardı. Şu an tişört olduğu için. Bir tık amca şey gibi mi? Evet.
Birazcık.
Ama güzel. Şu yakından da gösterelim. Şurada şöyle bir şeyi var. Rengi de böyle yani. Hiç bu renk bir şeyim yoktu galiba. Saçlarım da o kadar kabarık ki yani. Şimdi biraz paketleme yapacağım. Normalde annemle birlikte akşamları paketleme yapıyoruz birlikte. Ama e, bugün cuma günü ve hafta sonu yasak var. Şu anda da elimde çok fazla sipariş yok. Bir ona yakın falan galiba, bir bakmam lazım. Dünden bugüne gelenler dokuz tane. Onları bari tek başıma paketleyeyim ve e, kargoya götüreyim istiyorum. Çünkü hafta sonu bununla uğraşmak istemiyorum. O şekilde. E, masayı da böyle kurdum. Burada e, kese kağıtları var, stickerlar, posterler, kartpostallar. Şurada e, ayarladığım kargo poşetleri var. Şuraya da memo petleri koydum. Böylece burada tık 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 çok rahat iş yapabiliyorum. <laughs> Oha, bir dakika. Süper. Ben böyle bütün gün vlog çekerim yalnız. Bu videonun çok e, alakasız bir video olduğunu biliyorum. Ama size bir açıklama yapmam gerekiyor. Ben e, yani şu anda kanalımda on on beş video varsa yayınlanan, arkada yayınlanmayan elliden fazla videom vardır belki de. Ciddiyim. Bunlar yarım kalanlar, sadece girişi çekilmiş olanlar, editlenip yüklenenler ya da sadece editlenenler. Ee, yani bir sürü video var e, yayınlamadığım. Çünkü ben çok mükemmeliyetçi biriyim maalesef ki. Bunu kabul ediyorum. Ve eğer bir şey beni sinir ederse bir videoda, o videoyu yayınlamaktan vazgeçiyorum maalesef. Böyle bir sıkıntım var ve konuşurken şu an yoruldum. Ve bu özelliğimi en azından YouTube'da kırmaya çalışıyorum. Çünkü bu beni gerçekten e, video yüklerken, yani video çekmek ve editlemek çok sevdiğim bir şey. Ama video yükleme sırasını bir cehenneme çeviriyor ya da daha sonrasını. E, çünkü çok düzensiz video yüklüyorum işte. Mesela benim kanalımda aylarca video çek yayınlamadığım bir süre var. Ama aslında ben o sürede bir sürü YouTube videosu çektim ama hiçbiri e, yayınlayacak kadar iyi gelmedi bana. Halbuki e, yani izlediğim çoğu YouTube videosu mükemmel değil. Ve öyle de olmak zorunda değil zaten.
Ee, bu özelliğimi kırarsam daha sık e, video gelebileceğini düşünüyorum. Şu anda da böyle oturmamın sebebi e, saçlarımı kestirdim arkadaşlar dün ve hiç güzel olmadı. E, mutsuzum o yüzden. Yani mutsuz değilim. Ben bir keresinde böyle e, iki sene oluyor galiba. Kadıköy'de böyle çok pahalı bir yere saçlarımı kestirdim ve o kadar eminim ki hani çok para veriyorum, çok iyi bir yer ve e, hani tam istediğim gibi yapacak, çok eminim. Ve e, bok gibi olmuştu o zaman da. Hayatımda ilk defa kendimi o kadar depresif hissettim çünkü bayram zamanıydı ve o saçlarla insanların beni görecek olmasından nefret ediyordum. Ee, ama şu an o kadar mutsuz değilim yani, saç kökü bende sonuçta uzamaz, bir de karantina var yani sürekli evdeyiz. Sadece video çekerken ve fotoğraf çekerken sıkıntı olacağını düşünüyorum. Onda da yapacak bir şey yok. Bir de e, şu anda Instagram hesabımda iki tane çekiliş var. Bir tanesi AirPods hediye ediyoruz Sena ve Başak'la. E, bir de Trendyol e, kuponu çekilişi var. Onu da Elif ve Yana ile yapıyoruz. O yüzden eğer şu an bu videoyu izliyorsanız bir Instagram hesabıma bakın. İki tane çok güzel çekiliş var. Onlara katılabilirsiniz. Bir de e, şu an sadece bu videoyu izleyenler öğrenecek. Ben işte iki hafta önce ya da bir buçuk hafta önce bilmiyorum şey demiştim. E, yeni yıla girerken böyle güzel çekilişler ayarlayacağım ve üç tane çok güzel çekiliş ayarlamıştım. İşte ikisi bu. Bir tanesi de daha Instagram'da açıklamadım ama YouTube videosunu izleyenler öğrenecek. Harry Styles hırka çekilişi yapacağım. Çünkü çok fazla isteyen oldu. Ve işte Harry Styles'ın Golden klibine verdiğim tepkide de bayağı e, yorum gelmişti hırkayla alakalı. O yüzden bir de içinizden birinize hırka, etme, hırka hediye etmek istiyorum. E, onun dışında ne var? Bir de ben bu işte üç tane çekiliş olacak dediğimde, tahmin edin dediğimde herkes Art by Tolga çekilişi istemiş. Gerçekten yani yüz kişiden doksan dokuz Art by Tolga istemiş. O yüzden sizi kırmayacağım. Yılbaşına çok az kalmışken yani böyle işte yirmi beşinden sonra ya da otuz birinde, Aralık otuz bir mi çekiyor bilmiyorum. Ee, işte o tarihlerde bir de Art by Tolga çekilişi olacak. O yüzden Instagram'a bakmayı unutmayın. Söyleyeceklerim bu kadardı galiba. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video alakasız bir video oldu diye düşünüyorum. Çünkü çok bölük pörçük ama yapacak bir şey yok. Beni izlemeyi seviyorsanız like atın ve yorum atın. Böyle videolar daha çok gelsin ister misiniz? Eğer böyle videoların daha çok gelmesini isterseniz böyle evde, özellikle karantinadayken e, bu tarz videolar çekmek istiyorum. Ama bu kadar birbiriyle alakası kopuk değil de daha böyle bir tema içerisinde olabilir. Yani ilk defa hayatımda YouTube kanalıma bu kadar e, boş bir video yüklüyorum sanırım. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenin. Yorum yapın beğendiyseniz. Ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum sizi. Zaten eğer bu videoyu yayınlarsam sözümü tutmuş olacağım.
Ama yayınlamazsam bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceksiniz. Sözün eri biri miyim göreceğiz. Video yayınlayacak mıyım acaba?